Türkçe bir erkek çocuk ismi bulmakta çok zorlanıyoruz. İnanç ya da ideolojiyle kirlenmemiş veya kasıntı olmayan isim yok gibi. Çok haklısınız ve bu sizin gibi aynı sıkıntıyı çeken inanılmaz sayıda çok insan var. Özellikle Türkiye'nin e, nispeten e, işte şehirli, orta sınıf e, kesimi inandırıcı bir kültür, kültürel geleneği kaybetmiş olmanın acısını çekiyorlar. Çok korkunç bir şey bu, çok acı bir şey. Çünkü insanın çocuğuna verdiği isimler önemli bir şeydir. İnsanın ebeveynin, yani ana babanın kendi kimliklerine ilişkin <clears throat> inançlarını yansıtır. Biz kimiz ve bizle bir olacak olan, bizle aynı kimliğin bir ürünü olacak olan çocuğumuz nasıl etiketlenmeli? Bu, bunu yapıyorsunuz e, isim verirken. E, sağlıklı bir kültürel töresi, geleneği olan bir ülkede isim vermek çok kolaydır çocuğa. Dedenin ismini verirsin. Bellidir, belli sayıda herkesçe kabul edilen ve sevilen ve tanınan isimler vardır. Şakır şakır o isimleri veririz. O isimler yüzlerce doğru ve güzel isim arasında en uygun olanını, en az kişiyi e, rahatsız edenini vermeye çalışırsın. Oysa ki bugün Türkler arasında, aslında bütün dünyada bir problem bu. Fakat Türkiye'de çok çok belirgin, Türkiye'nin orta sınıflarında çok belirgin bir problem. Çocuklara ad veremiyorlar çünkü çocuklarına kimlik tanımlayamıyorlar. Kendilerine kimlik tanımlayamıyorlar. Gururla mensup oldukları bir aile yok. Ee, gene de isim arıyorsanız eğer size bir tane internet kaynağı önereyim. türk adlar nokta com ee, Sevan Nişanyan'ın adlar sözlüğüdür. Türkiye'de mevcut olan en büyük ad koleksiyonudur. Ee, yani ikinci büyük ad koleksiyonunun on katı filan büyüklükte, öyle ciddi bir farkla en büyük ad koleksiyonudur. Her isim hakkında mümkün olduğunca çağrışımlarına, kültürel geçmişine, e, anlamına dair bilgi verilmiştir. E, Birazcık çağ dışı şu anlamda ki e, kullandığım veri tabanı bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar doğmuş olanları içeriyor. Gerçek veri tabanıdır. Yani Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yedi yılına, yılına kadar doğmuş olup iki bin on beş yılında henüz hayatta olan herkesin, tüm isimlerin e, listesi bir şekilde geçti elimize. E, bunlar üzerinden e, sözlük çalışmasını yaptım. Orada arayın, orada da bulamazsanız yani Allah size yardımcı olsun demek zorundayım. Evet, inanç ya da ideolojiyle kirlenmemiş ve kasıntı olmayan, yani böyle e, iki bin yirmi rekoltesidir, iki bin yirmi iki rekoltesidir diye bangır bangır bağırmayan, bu yılın modası olup gelecek sene modası geçecek olan isimlerden uzak durup da ne yapabilirsiniz? Çünkü gelenek yok, modern çok çirkin. E ne yapacaksın? Yani gelenek çirkin, modern de çirkin. Bayağı zor bir durum. En son bir arkadaşa Eflatun adını önermiştim. Beğenmediler nedense.